Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Amma ba'd. Bizlere hidayette kitapları, peygamberleri vesile kılan, doğru yola ulaştıran Yüce Yaradan'a sonsuz defa hamdü senalar olsun. Alemlerin efendisi, kainatın sultanı, peygamberlerin imamı Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama ve her sözlerine anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyen güzide dostlarına, salihlere salat ve selam olsun. Rabbim bizi bu dünyada da ahirette de Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselamın, salihlerin izinden, peşinden, dizinin dibinden ayırmasın inşallah. Bugün Rabbimin inayeti, büyüklerin duasıyla vesile konusuna değinmeye çalışacağız inşallah. Herhangi bir konuda Müslümanlar arasında bir hilaf bulunduğunda Müslümanların müracaat edeceği kaynak en başta Kur'an ve sünnettir ve Selefi Salihinin uygulamalarıdır. Vesile konusunda da amellerde vesilede bulunulabilir mi? Yüce Yaradan'dan bir şey isterken Ya Rabbi bunu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hatırına ver denilebilir mi? Ya da yapmış olduğum şu amelin hatırı için bana şunu ver denilebilir mi? Ya da peygamberlerin herhangi bir örneğin saçı, elbisesi, herhangi bir şey için vesile kılınabilir mi? Bunlara değinmeye çalışacağız inşallah. Vesile kelimesi yaklaşmak, yaklaşmak için bir yol aramak ve Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e verilecek makamın adıdır diye tarif etmiş alimler.
Kişinin vesilede bulunabilmesi için dua ederken ya da Yüce Yaradan'dan bir şey isterken vesilede bulunabilmesi için bazı şartların yerine gelmesi gerekir. Bunlardan birincisi, herhangi bir salih amel veya bir kişiyi vesile edecek olan kimse, ihtiyaçlarını giderenin ve dualarını kabul edenin sadece Yüce Allah olduğunu bilecek. Yani Ya Rabbi şunun hatırına, şunun hakkı için bana şunu ver dediğinde, onu verecek olanın sadece ve sadece Yüce Allah olduğuna, o aradaki ismi vesile kılınan şahısların ya da amellerin kendisine verilen şeyde hiçbir katkısı olmadığına inanacak. İkincisi, tevessülde bulunan kimse tevessülün fayda vereceğine tam inanmış olacak. Üçüncüsü, vesile kıldığı amel dinen meşru kabul edilen bir amel olacak. İleride de bahsedeceğimiz gibi mağarada kalan üç kişi salih amellerini vesile kılıyorlar. Tutup kişi kötü bir amelini ya da kötü bir kişiyi Yüce Yaradan'dan bir şey isterken vesile kılamaz, kılmamalı. Ve vesile bize nasıl nakledildiyse, Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den ve ashabından nasıl nakledildiyse o şekilde yapılmalı. Şimdi vesile ilk etapta Kur'an-ı Kerim'de var mı yok mu ona bakalım inşallah. Yüce Yaradan Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe vebtegû ileyhil vesilete. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve ona vesile arayın buyuruyor. Maide suresi ayet 35'te. Müfessirler buradaki vesile kelimesinin yapılacak salih ameller olduğunu, yapılacak iyi işler olduğunu belirtmişler özetle. Yani çok geniş bir mana. Yüce Yaradan Tevbe suresi ayet 99'da وَمِنَ الْاَعْرَابِ مَنْ يُؤْمِنُ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَيَتَّخِذُ مَا يُنْفِقُ قُرُبَاتٍ عِنْدَ اللّٰهِ وَصَلَوَاتِ الرَّسُولِ Bedevilerden öyleleri vardır ki Allah'a ve ahiret gününe inanır, hayır için harcayacağını Allah katında yakınlığa ve peygamberin dualarını almaya vesile edinir. Yani bir işler yapıyorlar, bununla yaptıkları işi Yüce Allah'a yakınlaşmak için vesile kılıyorlar ve peygamberin duasını almak için yaptıkları o hayır işleri vesile kılıyorlar. Yine Yüce Yaradan İsra suresi 56 ve 57'de de ki, Allah'ı bırakıp da ilah olduğunu ileri sürdüklerinize yalvarın. Ne var ki onlar sizin sıkıntınızı ne uzaklaştırabilir ne de değiştirebilirler. Onların yalvardıkları bu varlıklar Rablerine hangisi daha yakın olacak diye vesile ararlar. Ulaikellezine yed'ûne yebtegûne ilâ rabbihim el-vesile eyyuhum akrabu ve yercûne rahmetehu ve yehâfûne azâbehu. Bu ayeti kerime hakkında İbn Abbas radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Müşrikler biz meleklere tapıyoruz diyorlardı. Biz İsa aleyhisselama, Üzeyr aleyhisselama tapıyoruz diyenler vardı. Onların yalvardıkları bu varlıklar, yani o melekler, peygamberler Allah Celle Celaluhu'ya daha yakın olabilmek için vesile aradıkları bildiriliyor. İbn Abbas radıyallahu anh'ın belirttiğine göre. Yine Yüce Yaradan لَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللّٰهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. Nisa suresi 64'te onlar nefislerine zulmettikleri zaman sana gelip de Allahu Teala'dan mağfiret isteseydiler ve peygamber de onlar için istiğfarda bulunsaydı, elbette Allahu Teala'yı tövbeleri çok kabul edici ve çok esirgeyici bulacaklardı. Rivayete göre bir sahabiyle bir Yahudi tartışır ve soruyu sormak için bir Yahudinin yanına giderler ve ayette bunun üzerine gelir. Sorunuzu peygambere sorun. Başkalarına sormayın, peygambere sorun. Yüce Yaradan onların yapmış olduğu bu işi nefislerine zulmettiklerinde sana gelselerdi ve istiğfar dileselerdi. Yüce Yaradan'a direkt istiğfar etselerdi, Allah'ım beni affet deselerdi, Bu ayeti onun için zikrediyoruz burada. Ve peygamber de Resul de onlara istiğfarda bulunsaydı. Yani onların affedilmesi için Yüce Yaradan kişinin sadece kendi istiğfarını değil, aynı zamanda peygamberin de ona istiğfarını burada bildirmiş. Yine Yüce Yaradan Bakara suresi 89. ayette Yahudiler müşriklerle savaşmadan önce Yüce Yaradan'dan isterlerken, galip gelmeyi isterlerken şöyle istiyorlar. Daha önce kafirlere karşı zafer isterken kendilerine Allah katından ellerindeki Tevrat'ı tasdik eden bir kitap geldiğinde. Şimdi bu ayeti kerimede kafirlere karşı zafer isterken mealindeki وَكَانُوا مِنْ قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذ۪ينَ كَفَرُوا Zemahşeri burayı şöyle tefsir ediyor. Zira Yahudiler savaşırken şöyle derlerdi. Allah'ım, ahir zamanda gönderilecek olan sıfat ve hususiyetlerini Tevrat'ta görüp okuduğumuz peygamberin hatırına bize yardım et. Yine Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Yusuf gözleri ama olan babası Hazreti Yakup'un yanına hepimizin bildiği gömleğini gönderir. Şu benim gömleğimi götürün de onu babamın yüzüne koyun. Gözleri görecek duruma gelir. Yusuf suresi ayet 93-96 arasında. Yüce Yaradan'a direkt dua etseydi tabii ki Yüce Yaradan kabul edebilir. Ancak gözlerinin açılması için burada da Yüce Yaradan o gömleği vesile kılıyor. Hazreti Yusuf da bunu biliyor ve gömleğini gönderiyor. Yine Bakara suresinde İsrailoğulları savaşa girecekleri zaman bir tabut, bir sanduka, içinde Hazreti Musa ve Hazreti Harun'un bazı, Hazreti Harun'un sarığı, Hazreti Musa'nın asası olduğu rivayet edilen bir sandukayla savaşa girerler ve o olduğunda savaşı kazanırlardı. Kendi başlarına bir komutan tayin etmelerini istemişler. Yüce Allah da Talut diye birini İsrailoğullarının başına getirmişti. Talut da fakir olduğu için İsrailoğulları onu başlarına istemediler. Dediler ki Allah'ın onu seçtiğine dair bize bir delil, bir ispat. O sandukaları kaybolmuştu. İşte Allahu Teala diyor ki وَقَالَ لَهُمْ نَبِيُّهُمْ. Onların başında bulunan nebileri dedi ki İnne ayete mulkihi ye'tiyekumut tabut. Onun sizin başınıza komutan seçildiğinin alameti bir o bildiğiniz o tabut gelecek, o sanduka. Fihi sekinetun min rabbikum.
O tabutta, o sandukada sizin için bir sekinet, bir rahatlık var. O sanduka olduğu zaman onun vesilesiyle rahat oluyorsunuz. Onun vesilesiyle savaşlarda galip geliyorsunuz. Ve bakiyetun mimma terake alu Musa ve alu Harun tahmiluhul melaike. O sandukada Musa ve Harun'un terk ettikleri, yani onlardan geriye kalanlar var ve onu melekler taşır. Peki savaşı kim kazandırıyor? Tabii ki Yüce Allah kazandırıyor. Neden orada o sanduka vesile kılınıyor? Sünnetten delillerine gelecek olursak, gözleri görmeyen zayıf bir adam Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e gelerek dediler ki, bana afiyet vermesi için Yüce Allah'a dua et. Efendimiz Aleyhisselam, eğer dilersen dua edeyim, dilersen de bu haline sabret. Zira bu haline sabretmen senin için daha hayırlıdır buyurdu. O gözleri ama olan adam dedi ki, Allah'a dua et. Yani açılmasını istiyorum gözlerimin, sabretmek ağır geliyor bana. Bunun üzerine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz adama dedi ki, git abdest al ve abdestini güzelce al. Ve sonra da şöyle dua et. Allah'ım senden istiyorum ve sana rahmet peygamberi olan peygamberin Hazreti Muhammed ile yöneliyorum. Ya Muhammed, şu hacetimin giderilmesi için Rabbime seninle yöneldim. Allah'ım onu bana şefaatçi kıl. Bu hadisi şerif Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde, yine Tirmizi'nin camisinde, İbn-i Mace'de, Hakim, Beyhaki, Nesai, Buhari'nin Tarihul Kebir'inde geçmekte. Bu rivayeti nakleden Ahmet bin Hanbel'in hadis müsnedinde şu ekleme var. O adam böyle yaptı ve şifayı buldu. Gözleri hemen açıldı. Peki bu adam dua derken Yüce Allah Celle Celaluhu'ya direkt dua etseydi, neden Muhammed Aleyhisselatü Vesselam arada vesile kılındı duada? Parantez içerisinde şunu belirtelim. Bazıları derler ki İmam-ı Azam duada vesileyi mekruh görmüş. Doğrudur, mekruh görmüş. Lakin İmam-ı Azam Hazretlerinin şöyle bir sözü var. Benden sonra şayet sahih bir hadis işitirseniz benim mezhebim odur.
İmam-ı Azam Hazretleri zamanında hadislerin tamamı toplanmadığı için ve Küfe'de de hadise ehil olan insanlar çok az olduğu için İmam-ı Azam Hazretleri'nin bunu duymuş olma ihtimali çok düşüktür. Zaten kendi sözü de onun kendi mekruh görüşünü ortadan kaldırmaktadır. Konuyla alakalı sahih daha birçok hadisi şerif var. Sahih, hasen ve zayıf olmak üzere. İkinci delil. Bir adam, bazıları şöyle diyebilir: Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sağken yapılıyordu o vesile. O şimdi ahirete intikal ettiğinden yapılamaz diyebilirler. Ona delil, bir adam bir işi sebebiyle Hazreti Osman'ın yanına gider gelirdi. Hazreti Osman'ın halifeliği döneminde olan bir olay. Hazreti Osman buna aldırış etmez, işini görmezdi. Bu adam durumu Osman bin Huneyf radıyallahu anh'a anlattı. Osman bin Huneyf sonra şöyle dedi: Su kabını getir, abdest al. Sonra mescide git, 2 rekat namaz kıl. Ardından da Allah'ım, rahmet ve şefkat peygamberi Nebimiz Hazreti Muhammed ile senden istiyor, sana yöneliyorum. Ya Muhammed, ihtiyacımı gidermesi için Rabbime seninle yöneliyorum de, hacetini iste. Sonra bana gel, birlikte gidelim Hazreti Osman'ın yanına. Adam gitti, onun kendisine söylenenleri yaptı. Hazreti Osman'ın kapısına gelince kapıcı gelip adamın elinden tuttu. Osman bin Affan'ın yanına götürdü, yani Hazreti Osman'ın yanına ve halının üzerinde Hazreti Osman'ın yanına oturttu. Hazreti Osman, bir işin mi var dedi kendisine. Adam söyleyince Hazreti Osman da onun işini gördü ve şu ana kadar senin işini hatırlamamışım. Bundan sonra bir işin olursa bize gel. Sonra bu adam Hazreti Osman'ın yanından ayrılınca Osman bin Huneyfe, yani kendisine bu duayı öğreten o sahabiye rastladı. Ona Allah iyiliğini versin. Sen Hazreti Osman'a benim hakkımda konuşmadan önce benimle ilgili işimi görmez dedin. Osman bin Huneyf de vallahi ben ona senin hakkında konuşmadım. Ancak şahit oldum ki kör bir kimse Resulullah Aleyhisselam'a gelerek körlüğünden dert yandı. Efendimiz Aleyhisselam ona hangi duayı öğrettiyse ben sana o duayı öğrettim. Sen bu duanın vesilesiyle işini hallettin buyurdu. Bu da Tabarani'nin Mucemus Sair, Mucemul Kebir ve Beyhaki'nin eserlerinde geçmekte. Üçüncüsü, Hazreti Ali bin Ebi Talip, Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam Efendimiz hepimizin bildiği gibi daha çocuk yaşındayken annesini kaybetmişti. Sonra kimin yanına gitmişti? Dedesinin, dedesi de vefat edince amcasının. İşte amcasının eşi var. Ebu Talib'in eşi Hazreti Fatıma. Onun da ismi Fatıma. Kendisine annelik yapmıştı. Kendi çocuklarını yedirmeden Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i yediriyor. Kendi çocuklarını giydirmeden Resul-i Kibriya aleyhisselam'ı giydiriyordu. İşte o Hazreti Fatıma binti Esed vefat etti. Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam Efendimiz başucunda oturup, ey annem, Allah sana rahmet etsin. Sen benim öz annemden sonra annemdin. Kendin aç kalır beni doyururdun. Kendin açık durur beni giydirirdin. Kendini güzel yiyeceklerden alıkoyarak bana yedirirdin. Ve bunları yaparken Allah'ın rızasını ve ahiret yurdunu arzu ederdin. Sonra Resul-i Kibriya aleyhisselam bunları dedikten sonra 3 kere yıkanmasını emir buyurdu. Sıra o güzel kokunun bulunduğu suya gelince bu suyu onun üzerine kendi eliyle döktü. Kendi gömleğini çıkartıp ona giydirdi. Ve cenaze bu gömlekle kefenlendi. Sonra Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam Usame bin Zeyd, Ebu Eyyub el-Ensari, Ömerül Hattab ve zenci bir hizmetçiye kabir kazmaları için çağırdı. Onlar Fatıma bint Esed'in kabrini kazdılar. Sıra lahit'in kazılmasına gelince Efendimiz Aleyhisselam lahiti kendi eliyle kazdı. Yani o yan tarafa doğru açılan kısmı toprağını kendi eliyle çıkardı. Bu işi bitirdikten sonra lahite yan üzere uzandı. Annesi oraya girmeden önce annem dediği. Allahu'llezî yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut. İğfir li ummi Fatıma binti Esedin ve lekkinha huccetaha ve vessi aleyha mudkhalaha bihakkı nebiyyike vel enbiya'illezine min kabli. Dirilten ve öldüren Allah'tır. O hiç ölmeyen diridir. Annem Fatıma binti Esed'e mağfiret eyle. Ona hüccetini yani kelime-i tevhidi telkin eyle ve girdiği yeri yani kabrini ona genişlet. Peygamberinin yani benim diyor ve benden önceki peygamberlerin hakkı için Duamı kabul et. Şüphesiz sen merhametlilerin en merhametlisisin. Sonra Resul-i Kibriya aleyhisselam cenaze namazını kıldı ve cenazeyi kabre koydular. Bu da Tabarani'nin Mucemul Kebir, Mucemul Evsat ve Ebu Nuaym'in Hilyetül Evliya isimli hadis kitaplarında geçmekte. Yine Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam başkalarına vesile kılındığı ve tevessülü öğrettiği ve tavsiyede buyurduğu gibi bizzat kendisi de tevessülde bulunduğunu gösteren deliller var. Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam muhacirunun, yani Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanların fakirleriyle Allah'tan zafer isterdi. Ya Rabbi onların hatırına bize zafer ver diye dua ederdi. Bu da Tabarani'nin Mucemul Kebir isimli hadis kitabında geçmekte. Diğer bir hadisi şerifte Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Kim namaza gitmek üzere evinden çıktıktan sonra şu duayı okursa Allah rahmetiyle ona yönelir ve 70.000 melek onun günahlarının bağışlanmasını Allah'tan diler. Allah'ım senden isteyenlerin senin katındaki hakkı için, yani onu vesile kılarak senden istiyorum ve yürüyüşümün hakkı için senden istiyorum. Yani yürüyüşümün vesilesiyle senden istiyorum. Bu yürümem salih ameldir, bu amelim vesilesiyle senden istiyorum. Bu hadiste İbn-i Mace'nin hadis eserinde ve Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde geçiyor. Yine Hazreti Ayşe annemiz rivayet ediyor. Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den bir duada bulunuyordu. O duayı bana öğretmesini istedim. Dedi ki ya Ayşe, o ismin öğretilmesi sana uygun değil. Sonra anam babam feda olsun, ne olur bana öğret o duayı dedim. Dedi ki ya Ayşe, o ismin öğrenilmesi sana uygun değil. Bunun üzerine uzaklaşıp bir müddet oturdum, sonra kalktım, mübarek başını öptüm. Sonra dedim ki ya Resulallah, o ismi bana öğret. Resul-i Kibriya aleyhisselam dedi ki ya Ayşe, o ismi sana öğretmem uygun değildir. Şüphesiz senin o isimle dünyalık bir şey istemen senin için uygun olmaz. Yani o ismi vesile kılarak dua edersen o takdirde duan reddedilmeyecek. Ben de onu sana öğretirsem sen de onunla dünyalık istersen senin için uygun olmaz. Bunun üzerine ben abdest alıp 2 rekat namaz kıldım ve dedim ki Allah'ım, şüphesiz ben seni Allah diye çağırırım. Er-Rahman diye çağırırım. El-Ber diye çağırırım. Er-Rahim diye çağırırım. Ve seni bildiğim ve bilmediğim Esma-i Hüsna'nın hepsiyle çağırırım ki beni bağışlayasın ve bana rahmet edesin diye dua ve dilekte bulundum. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam dedi ki, şüphesiz o isim senin duada andığın isimler içindedir.
Yani o ismi vesile kıldığın zaman, Yüce Allah'ın o ismini vesile kılarak dua ettiğin zaman kesinlikle duan reddedilmeyecek. Yine sahabe-i kiramın Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselam Efendimiz'den onun saçını vesile kılarak kaplarını Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselam Efendimiz'in yanına götürüp de parmağını o kaba değdirmesini isteyerek vesile kıldıkları durumlar vardır. Mesela Enes bin Malik radıyallahu anh buyuruyor, Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam sabah namazını kıldığı zaman Medine'nin hizmetçileri içinde su bulunan kaplarıyla gelirlerdi. Kendisine hiçbir kap getirilmezdi ki içine elini daldırmasın. Çoğu zaman onlar soğuk sabahlarda da gelirlerdi ve Resul-i Kibriya elini yine o kaplara daldırırdı. Bununla da bereketlenirlerdi. Müslim'in sahihinde geçen bir hadisi şerif bu. Yine Resul-i Kibriya aleyhisselam Mina'ya vardı. Mütakiben Cemri'ye giderek oraya taş attı. Sonra Mina'da menziline geldi ve kurban kesti. Arkasından da berberlere al buyurarak evvela sağ tarafına ve sol tarafına işaret buyurdu. Sonra saçlarını halka dağıtmaya başladı. Ve halk da onun mübarek saçlarını aldılar, teberrüken bulundurdular. Halid bin Velid radıyallahu anh da nitekim savaşta sarığının içerisinde olan Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselamın saçıyla sürekli savaşlara girdiğini ve onun vesilesiyle hiçbir savaşı kaybetmediğini belirtmektedir. Konuyla alakalı daha birçok hadis-i şerif ve birçok sahabenin uygulaması vardır. Vesileyle alakalı birçok eserler yazılmıştır ehli sünnet alimleri tarafından. Kişi duasında Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i, salihleri ya da herhangi bir amelini Yüce Allah Celle Celaluhu'nun Esma-i Hüsna'sını vesile kılabilir. Bunda da hiçbir sakınca yoktur. Yeter ki duasını kabul edenin sadece ve sadece Allah Celle Celaluhu olduğunu bilsin. Rabbim bizleri doğru yoldan, doğru görüşten, ehl-i sünnetin yolundan ayırmasın inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.